Ruhumun maviye aşkıdır fırçamın ilhamı. Mavi rengin mutluluğunu yaşamak için hayatın siyah ve beyaz rengini görmek gerekir. Gün doğdu yine, gün. Yeni gününüz umuda ve sevgiye açık olsun. Gün aydın olsun. Sevgiyle kalın. Congratulations, my dear friend, great art performer, for her excellent artworks. And our best wishes goes to all art lovers. With love. İnci Özüdoğru.